Türkiye dünyanın en çok ikinci arı kolonisi olan ülke. Kişi başına bal tüketiminde ise ilk sıradayız. Ancak ihracatımız yok denecek kadar az. Arıcılık uzmanı Necmettin Akyıldız, Türkiye'de bal üretiminin pahalı olduğunu, bu yüzden ihracatın yapılamadığını söylüyor.
2013 yılında ülkemizde yaklaşık 94 bin ton bal üretildi. Nüfusumuzun 76 milyon olduğunu düşünürsek kişi başına 1 kilo 300 gram bal tüketiliyor. İhracatımız çok aşağılarda. Yani 1000 tonun altında şu anda. Dünya piyasalarında balımız yok denecek kadar az. Giden alanlar belli. Suudi Arabistan ve Almanya'ya bal ihracatı yapıyoruz. Dünyadaki üretime geldiğimiz zaman Ukrayna ile birlikte kişi başına tüketimin en yüksek olduğu ülkelerin başında biz geliyoruz. 1 kilo 300 gram bal tüketiyoruz. Çin'de bu birkaç yüz grama kadar iniyor. Dünya piyasalarında 800 bin ton bal el değiştiriyor. Ülkeler alıyor, uluslararası ticarette bunu başka ülkelere satıyor. Buna baktığımız zaman bizim satışımız çok az. Ama koloni sayısına geldiğimiz zaman dünyada en çok koloni olan ülkelerin başında geliyoruz. Bal üretiminde koloni bakımından birinci, ikinci sıraları paylaşıyoruz. Ama ticarette yokuz. Bunun nedenlerine gelince ülkemizde bal üretimi maliyet açısından çok yüksek. Dünya piyasalarındaki fiyat düşük. Yüksek fiyata ürettiğimiz balı dünya piyasalarına çıkartıp satma şansımız yok. Nedir bu fiyatlar? Başta taşımacılıkta. Dünyanın en pahalı benzini ve mazotu ülkemizde. Gezginci arıcılarımız Türkiye'yi dört bir tarafına dolaşıyor. 4000'in üzerindeki üyemizin şu anda en az %50'si Ordu dışında. Nerede? Aydın'da, Nazilli'de, Antalya'da, Adana'da, Mersin'de, Hatay'da. Bir kısmı Amasya'da. Bu arıcı arkadaşlarımız bu güney illerinden başlıyor. Güneydoğu'da, Diyarbakır'dan Doğu Anadolu'ya geçiyor. Geri gelinceye kadar 300-400 kovan olan bir arıcı arkadaşımız en az 10 kamyon kiralamak zorunda. Mesafeleri de düşündüğümüz zaman ortalama bir kamyon kiralaması 2500 olarak ele alırsak 25 bin liraya yakın bir nakliyede arıcı arkadaşlarımız nakliye parası ödüyor. Bu inanılmaz bir rakam. Yasalarla konaklama ücreti kalkmasına rağmen hala konaklama ücreti veriyoruz. Bu arıcının konakladığı illere ve yere göre 1000 lira ile 3-4 bin lira arasında değişebiliyor. 3 konak değiştirdiğiniz zaman.